Tamam, soruyorum. Ceren'le neden video atmıyorsunuz?
Ceren'le neden video atmıyoruz biliyor musun? Çünkü birden bu şekilde, yani şimdi şahsen bana zamanında beni linçlemek isteyen insanlar bana prim 36 diye primci, prim 36 yok, çarçurt falan filan diyordu, tamam mı? Ben bundan aylar aylar önce 200K iken biliyorsun ki bir hani şeyim vardı. O zaman çok böyle takipçim yoktu. Çok da böyle beğenim yoktu. O zaman TikTok'un hakimi değildim. Şu an öyleyim. <laughs> Ondan sonra o zaman insanlar böyle şu an bir şey için linçlemek istediklerinde sürekli primci, primci, primci diyorlar. Şu anda benim dengimde bir TikToker sorarsan bana Ceren derim. Yani benim dengim gibi. Hani kızlar arasında öyle. Şöyle bir şey var. Şimdi ben direkt ilk tanıştığım insanlarla, benim zaten profilime de bakabilirsin. Hani bu bana şu şekilde sorulmuyor. Hani Didem'le buluştu, neden Didem'le video atmıyor? Böyle de sorulabilir. Hani anladın mı? Bu Ceren'le ilgili bir şey değil. Şu an benim profilime girersen bir tek Emrullah'la, bir de Didem'le, bir de Buse'yle videom var yani. Hani öyle çok çok şey yok.
Doğru, sen çok atmıyorsun.
Tabii canım, ben hep kendim atıyorum bu primci algısını yıkmak için. Mesela benim Eda ile videom yok mesela. Sen gör, belki bakmışsındır, görürsün yani. O şekilde heh.
Görmedim.
İşte böyle herkese benim videom yok. O yüzden de hani ilk tanıştığım insan takipçisi yüksek diye video çekecek değilim. Daha insanı tanımadan etmeden adam akıllı video çekecek değilim yani. Böyle. Ben şey değilim öyle, bazıları var ilk gördüğü TikToker'la hemen gidip video çekiyorlar. Sırf birazcık prim gelsin diye. Ben o algıyı yıkmak için böyle yapıyorum şu an.
Ceren'le aranda bir şey var mı?
Hayır tabii ki de. Çünkü Ceren'le aramda bir şey olması için önce bir insanı tanıyıp, o insanı güvenip, o insanın nasıl bir insan olduğunu bilmen gerekiyor. Yani şahsen ben sana şöyle söyleyeyim. Benim bir önceki eski ilişkimde, hani sosyale yansıtmadığım ilişkimde, yani o da benim hatam değildi tabii ki de zaten. Hani o zaman sen yoktun sucuk. Yani düşün. O zamanlar sen yoktun yani. Yani bir insanı cidden tanıyıp güvenmem gerekiyor. Böyle bir ilişkinin içinden çıkıyorum. Böyle çok yıpranıyorum, anladın mı hani? Bir insan bana iyi gelebilir ama her iyi gelen insan da benim sevgilim olacak diye bir şey yok. Tabii ki de her insan her insana iyi gelebilir. Mesela Sucuk, şimdi bak tanıştık. Senin bir gün canın sıkkın olsa desen ki Cellat benim canım çok sıkkın. Derim ki Sucuk ne oldu falan derim, değil mi? Ama illa böyle bir şey olmasına gerek yok.
Hı hı.
Eğer eski ilişkindeki kız sana geri dönerse kabul eder misin?
Çok zor. Çok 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 zor.
İmkansız değil yani.
İmkansız. İmkansız tabii ki de. Ben bu kadar... Yani bak tek ben üzülmedim, anladın mı? Bu kadar insana böyle şeyler yapıldı.
Hı hı.
Hani benim sırf beni sevdiği için insanlar dışlandı. Takipçimiz az. Az kişiyiz diye çok hor, yani kötü görüldük, anladın mı? ÖDC, FC değildiği zaman tabii linç gene biliniyordu ama hani sürekli böyle bir şey kafasındaydı herkes. Böyle ezme kafasındaydı, anladın mı? Ama bükemediğin bileği öpeceksin diye bir laf var. Biz her zaman doğru olduk. Kimse de benim söylediğim şeyleri yalanlayamaz. Yalanlayacak varsa da konuşabilir burada. İsterse alırım yayınıma, kim olursa olsun. Böyle yani. Ben sadece ben